Cehennemde yaşam arayışı. Evet, yanlış duymadınız ama bu cehennem o cehennem değil. Bu cehennem. Yani aslında dünyanın ikizi olarak da anılan Venüs gezegeni. Muazzam bir basınç, korkunç sıcaklıklar, işte karşınızda Güneş sistemindeki en yaşanmayacak yerlerden birisi olan Venüs. Ama belki de orada bile yaşam olabilir. Bunu ancak Ocak iki bin yirmi beşte harekete geçecek olan uzay sondası sayesinde öğrenebiliriz. Öyleyse gelin başlayalım. Bugün Venüs her ne kadar çölleşmiş bir gezegen olsa da eskiden böyle değildi. Bir zamanlar yaşam için gerekli koşullara sahip olmuş ve yaşamın ortaya çıkmasına müsait olan bir gezegendi. Eğer bir zamanlar Venüs'te gerçekten yaşam ortaya çıktıysa, gezegen cehenneme dönerken yaşam kendisine sığınacak bir yer bulabilmiş midir? Güneşin erken yaşlarına bakmakta fayda var. Zira genç güneşimiz bugünkü kadar parlak ve yakıcı değildi. Bugüne oranla yüzde otuz daha az yakıcılığa ve parlaklığa sahipti. Venüs o zamanlar daha soğuktu ve tahminen gezegendeki sera etkisi henüz daha başlamadığı için gezegenin ortalama sıcaklığı yirmi ila elli derece arasındaydı. Yani hemen hemen dünyamıza benzer bir sıcaklık tablosu vardı. Böyle bir sıcaklık ve böyle bir ortamda Venüs gezegeninde okyanuslar bile gerçekten çok uzun bir süre varlığını korumuş olabilir. Dünya gezegeninden biliyoruz ki bizim öyle birkaç milyar yıl deyip geçtiğimiz bu kelimelerin ifade ettiği zaman içerisinde gerçekten yaşam ortaya çıkabilir ve düşündüğünüzden çok daha gelişmiş bir hale ulaşabilir. Günümüze gelindiğinde ise artık Venüs gezegeninde sıcaklık neredeyse dört yüz elli dört yüz altmış derecenin altına hiç inmiyor. Üstelik gezegenin yüzeyinde öylesine şiddetli bir basınç var ki bu basıncı deneyimleyebilmek için hiçbir ekipman olmadan denizin bir kilometre altına gitmek lazım. Orada hissedeceğimiz basınç Venüs'ün yüzeyinde hissedeceğimiz basınçla neredeyse eş. Yani muhtemelen Venüs'ün zeminine inecek olsaydık organlarımız içimize doğru bükülür ve saniyeler içerisinde kanımız vücudumuzun dışına çıkarak buharlaşırdı. Merak etmeyin. Muhtemelen bu ölüm senaryosu düşündüğünüz kadar korkutucu değil. Çünkü ölüm o kadar hızlı gerçekleşecekti ki bu bahsettiğim şeyleri hissedemeyecektiniz bile. Aslında Venüs'e bakarak büyük bir ders çıkarmamız lazım. Venüs'ü bu kadar ısıtan şey sera etkileri ve sera etkileri bildiğimiz üzere dünyamızda da mevcut. Sürekli sera gazlarından, küresel ısınmadan söz ediyoruz. Bugün neredeyse Venüs'ü beş yüz derecede yakan şey dünyamızda da gerçekleşecek ve dünya bu senaryoya hızla ilerliyor. Yine de biz cehennemdeki yaşam arayışına dönecek olursak bilim insanları bu sıcaklıklarda yaşam aramanın gereksiz bir uğraş olacağını düşünüyordu. Ancak Venüs'ün atmosferindeki bulutlarda yaşam olabilir. Yaşam var mı yok mu şimdilik bilinmez. Ancak bunu kanıtlamak için iki bin yirmi beş yılında Venüs'e bir sonda gönderilecek. Bu keşif görevi M I T ekibi ile Rocket Lab adındaki şirketin ortak çalışmasıyla gerçekleşecek. Aslında bu fırlatma için iki bin yirmi üç yılı belirleştirilmiş olsa da sondaların yolculuğunu optimize etmek adına Ocak iki bin yirmi beşe ertelendi. Eğer ki Venüs'e gönderilecek olan sonda gerçekten yaşam bulunursa bu bilimsel olarak kanıtlanmış ilk dünya dışı yani uzaylı yaşam olacaktır. Öte yandan bu keşif her ne kadar heyecanlandırıcı olsa da bizim için mühim olan diğer bir nokta ise Venüs gezegenini yakıp kavuran sera etkisi. Az önce de bahsettiğim üzere sera etkisi dünya gezegeninde de bulunmakta ve bu yüzden gezegen giderek ısınmakta. Yani biz bugün nasıl Venüs'e sonda atıyorsak milyonlarca yıl sonra başka bir uygarlık bize sonda atabilir. Yok olup olmamak insanların beraber çalışmasına ve işbirliğine dayanmakta. Venüs'e ilk seyahat. Sovyet yapımı Vega iki Venüs'ü tam kırk altı dakika boyunca incelemişti. Bu inceleme sonrası aşırı ısı ve radyasyon sebebiyle bozulmuştu. Üstelik Vega iki bin dokuz yüz seksen beş yılında Venüs'e inmişti. Bugün Mars'ı inceleyen robot araçlarımız varken Venüs'ü incelemek için herhangi bir uğraşımız yok. Özellikle de Venüs'te bir zamanlar okyanus olup olmadığını anlamak için onu ziyaret etmek şart. Elbette uzmanlar çeşitli iklim modellerini kullanarak okyanus teorilerini bilgisayar ortamında canlandırmaya çalışıyorlar. Ama farklı modeller birbirinden çok farklı sonuçlara ulaştığı için bu konuda kesinlik sağlanamıyor. Gerçeği öğrenmenin en iyi yolu Venüs'e sonda atmak. Sonda sayesinde Venüs'te yaşam kanıtlanmasa bile göndereceği diğer veriler ışığı altında geçmiş zamana dair yaşam izleri bulunabilir. Venüs bulutlarında yaşam teorisi aslında dünya gezegeninden çıkmadır. Çünkü dünya gezegeninin bulutlarında yaşam bulunuyor. Venüs'ün bulutlarına tekrar dönecek olursak yeryüzünden elli kilometre yükseklikteki basınç dünya ile benzer ve sıcaklıklar yaklaşık altmış derece. Bu bile fazla sıcak olmasına karşın dünyadan edindiğimiz dersler sayesinde bazı mikroorganizmaların altmış derecede yaşamı tolere edebileceğini biliyoruz. Ayrıca dünyanın aksine Venüs'teki bulutlar yirmi kilometre kalınlığa ulaşabiliyor. Bu da yaşam için oldukça geniş bir alan var demek. Bu kadar büyük ve nispeten yaşanabilir bir bulut kümesinde mikroorganizmaların yaşaması yüksek olasılık. Dünyadaki bulutlar çok daha istikrarsız ve düzensiz olmasına karşın bakteri ve maya hücreleri barındırıyor. Bu yüzden Venüs'ün bulutlarında yaşamın var olmaması için bir neden gözükmüyor. Bulutlardaki yaşam bin dokuz yüz altmışlardan beri konuşuluyor. Eğer yaşam bulunursa bu yaşamın asidik yaşama alışkın olması gerekiyor. Bu da dünya üzerindeki yaşam için gerçekten alışılmamış bir şey. Dünyanın bulutları sudan oluşur ama Venüs'ün bulutları konsantre sülfürik asitten oluşur. Bu bulutlara insanlar girecek olsaydı derileri çok hızlı bir şekilde aşınırdı. Sülfürik asidin içerisinde dünyadaki yaşam başarılı olamaz. Ama belki de milyar yıllık süreçte evrim Venüs'teki yaşamı sülfürik asit içerisinde yaşayacak hale getirmiştir. Venera sekiz, Pioneer Venüs adlı iki sonda bin dokuz yüz yetmişlerde Venüs'ü ziyaret etti.
Her ikisi de atmosferde amonyak tespit etti. Dolayısıyla cehennemde yaşam arayışı o kadar da mantıksız değil. Venüs'e göndereceğimiz sondanın yaşamı bulmak için yalnızca birkaç dakikası olacak. Eğer her şey planlandığı gibi giderse sonda Poton'dan ayrılarak Venüs'ün atmosferine saatte kırk bin kilometre hızla giriş yapacak. İniş sırasında hava direnci ve atmosfer sürtüşmesinden dolayı yavaşlayan sonda konik bir ısı kalkanı sayesinde hassas devrelerini koruyacak. Sonda nihayet yüzeye altmış kilometre mesafede bulutlara girerken hızı saatte yaklaşık üç yüz elli beş kilometre olacak. Bu esnada sondanın yayacağı lazer ışığı bulutlardaki organik moleküllerin benzersiz bir kimyasal iz taşıyan ışık yaymasına sebep olacak. Son olarak sonda yeryüzüne iniş yaptığında on beş kilometre olan bulut katmanını yaklaşık beş dakikada geçmiş olacak. Tüm bu düşüşte aktif olarak yirmi dakika ölçüm yapan sonda verileri nihayet dünya gezegenine gönderecek ve sonda Venüs'ün yüzeyinde kısa sürede kullanılamaz hale gelecek. Sondanın Venüs'ün yüzeyinde ne kadar dayanabileceği bilinmeyen bir konu. Ancak şanslıysak Venüs'ün yüzeyinde birkaç dakika daha hayatta kalarak dünyaya Venüs'ün yeryüzü hakkında da bilgiler göndermeye devam edecek. Bu şimdilik planlanan bir hedef olmasa da eğer sonda bunu yapmayı başarırsa gerçekten görevini layıkıyla başarmış olacak. Şimdi bizlere düşen tek şey ise Ocak iki bin yirmi beşi takvimlerimizde hatırlatıcı olarak kurmak ve Venüs sondasının fırlatışını beklemek. Şunu unutmayın ki eğer ki görev başarılı gider, sonda görevini tamamen yerine getirir ve araştırmaları sonucunda Venüs'ün atmosferine bir mikroorganizma bulursa bu dünya dışı bulduğumuz ilk yaşam olacak. Yani tabiri caizse uzaylıları bulmuş olacağız. Tabii ki bu uzaylılar o filmlerde gördüğünüz uzaylılar gibi olmayacak. Bunlar ancak mikroskop altında görünebilecek canlılar olacak. Ama unutmayın ki bugünkü yaşam da benzer bir başlangıçtan türedi. Öyleyse videonun sonuna gelelim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Gökdeniz Sağlam.